Sayın Rektörüm, Sayın Büyükelçim, Sayın Dekanlarım, Müdürlerim, değerli akademisyenler, sevgili öğrenciler ve konuklar. Üniversitemiz Türk Dünyası Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen Bağımsızlığının 30. Yılında Türkmenistan konulu konferansa hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı ve Türkmenistan Marşı, açılış konuşmaları, konferans, teşekkür belgesi takdimi ve kapanış. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı ve Türkmenistan Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Değerli misafirler, açılış konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Türk Dünyası Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ömer Faruk Sönmez'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Büyükelçim, Sayın Dekanlarım ve sevgili Türk Dünyası sevdalıları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türk Dünyası, TOGÜ Türk Dünyası olarak bu programımız bizim 15. programımız. Bu da Türkmenistan'ın Bağımsızlık Günü'ne denk geldi. 15. programımız. Yaklaşık kurulalı bir yıldan biraz fazla oldu. Sayın Rektörümüzün desteğiyle bugünlere geldik. TOGÜ Türk Dünyası olarak biz Türk Dünyası'nı oluşturan halklar olarak, milletler olarak ayrılıklarımızı değil paydaşlarımızı konuşmak için bu birlikteliği kurduk, bu merkezi kurduk ve Sayın Rektörümüzün desteğiyle de Merkezler Müdürlüğü'nde bizim TOGÜ Türk Dünyası merkezimizin de bir yeri var. Sizleri oraya müsait olduğunuz zamanlarda mutlaka bekliyorum. Elimizden geldiği kadar da Türk dünyasından gelen arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağız. Yine altını çizerek söylüyorum, bizim amacımız ortaklıklarımızı vurgulamak, paydaşlarımızı vurgulamak ve o dünyada, o mihvalde Türk dünyası çizgisini korumak istiyoruz. Sayın Büyükelçime teşekkür ediyorum. Bizleri onurlandırdı ve Türk dünyasını oluşturan bütün devletlerin bağımsızlık gününü kutluyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hocamıza teşekkür ederiz. Değerli misafirler, konuşmalarını yapmak üzere Türkmenistan Ankara Büyükelçisi Sayın İşankuli Amanlıyev'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, değerli dostlar, sevgili öğrenciler, Türkmenistanlı ve Afganistan'dan gelen Türkmen ildeşlerimiz, vatandaşlarımız, kardeşlerimiz, hepinizi bugün Türkmenistan'ın bağımsızlığının 30. Yıl dönümü münasebetiyle Sayın Hocamız, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Bünyamin Şahin hocamızın destekleriyle düzenlenmiş olduğumuz ve Türkmenistan'ın 30. Bağımsızlık Yıl Dönümünü ithafen yapmış olduğumuz bugünkü etkinliğimizde hoş gördük. Teşekkür ediyorum. Bu etkinliğimiz gerçekten büyük önem arz etmektedir. Demin hocamızın da söylediği gibi sizde bu sırayla 15. Türk Dünyası toplantısı ve bu toplantının da Türkmenistan'ın bağımsızlığının 30. Yıl dönümüne denk gelmesi bir önem arz etmekte. Dolayısıyla bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen tüm değerli dostlarımıza, başta hocamız Profesör Doktor Bünyamin Şahin hocamız olmak üzere canı gönülden teşekkür ediyorum. 27 Eylül gerçekten bizim Türkmenistan'ın tarihinde önemli bir sene, tarih. Çünkü Türkmenistan bağımsızlığının 30. Yıl dönümünü kutladı. Bir hafta önce diyebilirim. Çok uzun zaman geçmedi. Bu tarih ülkemizin yeni bağımsızlık tarihinde önemli sırayı teşkil ediyor. Bu nedenle sene başından itibaren gerek Türkmenistan'da gerekse yurt dışında çok sayıda etkinlikler düzenlenmiş oldu. Bu cümleden olarak 27 Eylül tarihinde hem başkentimiz Aşkabat'ta hem de ülkemizin çeşitli büyük şehirlerinde benzeri etkinlikler, kutlama törenleri yapıldı. Bu kapsamda bugünkü yapmış olduğumuz, düzenlemiş olduğumuz konferansımızda önem arz eden bir husus olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada ben konuşmama başlarken kısaca Türkmenistan'ın 30 sene içerisinde elde ettiği başarılarla ilgili, elde ettiği başarılar geldiği Düzeyle ilgili olarak ana hatlarıyla beyan etmek istiyorum. Bunun hepimiz için yararlı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bağımsızlık yıllarında Türkmenistan'ın hangi alanlarda nasıl işleri gerçekleştirdiği ve bunun sonucunda bugün hangi seviyeye geldiğini ifade etmek istiyorum. Bağımsızlık yıllarında Türkmenistan'da toplumsal yaşamın tüm alanlarında büyük gelişmeler yaşanmıştır. 30 yılda bu alana yapılan önemli işlerin biri ekonomi alanında gerçekleştirmiştir ve bu sene içerisinde, bu dönem içerisinde yapılan yatırımlar özellikle ekonominin gelişmesine büyük katkı sağlamış ve kat kat artmıştır. Bunun sonucunda ülkede yüzlerce üretim, teknik ve sosyal kültürel amaçlı tesisler ortaya çıktı. Her ülkenin kalkınmasında ekonominin ne kadar büyük önemli yer tuttuğunu biz hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla Türkmenistan ekonomisinde de yatırımların ve yeni teknolojinin uygulanması sonucunda büyük gelişmeler kaydedilmiştir. Bütün bunların sonucunda ülkemizde çok yönlü ekonomik sistem ortaya çıktı. Elektrik enerjisi, petrol ve gaz sektörü, makine sanayisi, turizm, metalürji, kimya, inşaat, elektronik, tekstil ve gıda sanayi alanları ve diğer sanayi dalları ülke ekonomisinin çeşitli alanları olarak kurulmuştur. Düzenli yapılan makroekonomik politikanın sonucunda gayri safi yurt içi hasıla da hacmi olarak artmıştır. Bu durum ülkenin gerek uzun vadede gelişmesine gerekse kısa vadede büyük stratejik programların uygulanmasına yardım sağlamış ve bunun sonucunda elde edilmiştir. Ülke nüfusunun sosyal güvenliğini yükseltme konuları daima Türkmenistan Devlet Başkanı'nın izlediği devlet politikasında önemli yer tutuyor. Önceliklerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla her zaman sürekli olarak devlet bütçesinin büyük, büyük kısmı sosyal alana, özellikle de eğitim, sağlık, spor ve diğer alanlara ayrılmaktadır. Aynı zamanda Türkmen halkının zengin kültürel mirasının geliştirilmesi konuları da büyük önem arz ediyor. Bu alanda ülkemizde uygulanan manevi kültürel kalkınma politikası eğitimin, kültürün, bilimin ve sanat düzeyinin daha da yükselmesini sağlamıştır. Asıl amaçlara böylece hizmet etmiş olmuştur. Bunun yanında sağlık alanında da devlet tarafından büyük çalışmalar yapılıyor. Gerek Aşkabat'ta gerekse ülkemizin diğer çeşitli illerinde yapılan ve hizmete açılan sağlık merkezleri, modern sağlık kuruluşları bunun bir örneği olarak gösterilebilir.
Diğer bir önemli alan beden eğitimi ve spor alanı ve bu alanda uygulanan devlet politikası da önemli sonuçlar veriyor. Böylece Türkmen sporcularının vasfı yükselmiş ve uluslararası düzeyde elde ettiği başarıları giderek artmıştır. Demin Sayın hocamızla birlikte burada bizim arkadaşlar tarafından düzenlenmiş olan kısa sergimize baktığımız zaman orada Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta inşa edilmiş olan büyük olimpiyat kasabasından bahsettik ve 2017 yılında Eylül ayında Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta 5. Asya Kapalı Alan ve Dövüş Sanatı oyunlarının, olimpiyat oyunlarının başarıyla düzenlenmiş olduğunu söyledik. İşte bu alanda yapılan çalışmalar gerek merkezde gerekse taşrada bina edilen, yapılan büyük çaplı spor tesisleri ülkemizde sporun gelişmesine ve sporcularımızın kabiliyetinin, başarılarının artmasına büyük katkı sağlamıştır. Bugün görüyoruz, mesela 10 sene öncesiyle karşılaştırdığımızda bugünkü durumda uluslararası müsabakalarda, yarışmalarda Türkmen sporcularının elde ettiği başarılar kat kat artmış durumda. Madalya sayılarına baktığımızda da görebiliyoruz bunu. Elde edilen başarılara baktığımızda da görebiliyoruz. Dolayısıyla spor alanında devlet başkanımızın uyguladığı politika büyük önem arz etmektedir. Böylece Türkmenistan bugün itibariyle ekonomik ve sosyal hayatın tüm alanlarında uygulanan büyük yenilikler yoluyla güvenle ilerlemektedir. Bunun yanında devletimizin modern dünyanın gelişmiş ülkeleri safına yükselmesiyle ilgili konulara da büyük önem atfediliyor. Bilindiği gibi dış politika alanında 12 Aralık 1995 tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından Türkmenistan'a daimi tarafsızlık derecesi verilmişti. Bu olumsuz tarafsızlık politikasının önemini vurgulayan Türkmenistan'ın girişimleri sonucunda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 12 Aralık gününü aynı zamanda Uluslararası Tarafsızlık Günü olarak ilan etmiştir. Yani burada kısa açıklama, parantez açmak gerekirse 12 Aralık 1995 tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarihte ilk olarak ve bugün itibariyle bir tek ülke olarak Türkmenistan'a dış politikada bir daimi tarafsızlık statüsü tanımıştır. Bu statü 20 sene sonra, yani 2015 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nca kabul edilen ikinci bir karar gereğince tekrar onaylanmıştır ve bütün dünya ülkeleri, uluslararası camia Türkmenistan'ın tarafsızlık politikasına saygı duymaya davet edilmiştir Birleşmiş Milletler tarafından. Dolayısıyla 12 Aralık 1995 tarihinden itibaren bu tarih Türkmenistan'da anayasaya yapılan değişikliklerle de birlikte ulusal bir bayram olarak bugüne kadar kutlanmaktadır. Tabii Türkmenistan dış politikada uyguladığı barışçıl politikasını giderek sürdürmektedir. Özellikle de ulusal, bölgesel ve evrensel boyutlarda bunun daha da belirgin hale gelmesi bakımından önemli çabalar harcamıştır. Dolayısıyla yine Türkmenistan'ın girişimleri sonucunda 2017 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 12 Aralık tarihini artık bütün dünya için, yani uluslararası tarafsızlık günü olarak ilan etmiştir. Dolayısıyla son 4 senedir artık 12 Aralık tarihi sadece Türkmenistan'ın tarafsızlık bayramı olarak değil, aynı zamanda bütün dünyada uluslararası tarafsızlık günü olarak kutlanmaktadır. Tabii bunlar Türkmenistan'ın girişimleri sonucunda hayata geçirilmiş adımlar olarak bizim karşımıza çıkmakta. Türkmenistan'ın izlediği barışçıl politika bölgesel ve küresel sorunların yapıcı bir çözüme kavuşturulmasını hedeflemektedir. Çünkü bugün dünyada barışın, güvenliğin ve sürdürülebilir kalkınmanın sağlanması önemli faktör olarak önümüzde durmaktadır. Ve büyük bir vazife bütün sadece ülkeler, belli ülkeler içinde bütün dünya camiası için önemli vazife olarak karşımızda durmaktadır. Dolayısıyla Türkmenistan'ın izlediği aktif barışçıl dış politika, tarafsızlık politikası önem arz etmektedir. Dolayısıyla biz daima bu konuyu izah ederken diyoruz ki Türkmenistan tarafsız bir ülke, ancak barışın tarafı olan bir ülke. Yani her zaman barıştan yana olan bir ülke. Aynı zamanda Türkmenistan dostane ve karşılıklı yarara dayalı devletler arası ilişkilerin ve işbirliğinin pekiştirilmesi konularına da büyük önem vermektedir. Bu kapsamda bizim özellikle aynı kökten gelen ve aynı kültürel ortaklığımızın bulunduğu ülkelerle işbirliği gerçekten önem arz ediyor ve bu kapsamda Türkiye Cumhuriyeti ile de ilişkilerimiz dikkate şayandır. Malumu olduğu üzere Türkmenistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülke Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. İki devletin kararlı tutumları sonucunda bağımsızlık yıllarında Türkmen-Türk İlişkileri yüksek boyutlara erişmiştir. Bugün iki kardeş ülkenin halklarını birleştiren sağlam ilişkiler ve kökleri yüzyılların derinliklerine uzanan ortak tarihi ve kültürel değerlerimiz Türkmen-Türk işbirliğinin gelişmesinin önemli koşulunu oluşturmaktadır. Dolayısıyla halihazırda her iki taraf iki ülkenin milli liderlerinin önderliğinde dostane ve kardeşlik münasebetlerimizin daha da üst düzeylere çıkarılması yönünde gayret göstermektedir. Sözlerime son verirken Türkmenistan'ın bağımsızlığının 30. Yıl dönümüne ithafen düzenlenmiş olan Milli Gün etkinliğimize katılımlarınızdan dolayı bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle de Gaziosmanpaşa Üniversitesi Rektörü Sayın Hocamız Profesör Doktor Benjamin Şahin'in önderliğinde bugünkü etkinliğimizin gerçekleşmesine yakından yardım eden ve onun her aşamasıyla ilgilenen tüm arkadaşlarımıza tekrar teşekkürlerimi, şükranlarımı ifade ediyorum. Burada fırsattan istifade ederek hem Türkmenistanlı öğrencilerimizi hem Türkmenistan'dan, Afganistan'dan gelen ildeşlerimize, vatandaşlarımıza, soydaşlarımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bugünkü sevincimizi paylaşmalarından dolayı özellikle de Türkmenistanlı öğrencilere bugünkü etkinliğe aktif olarak katılmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu üniversite Türkmenistan'ın Eğitim Bakanlığı tarafından da tanınan üniversitelerden bir tanesi. Dolayısıyla bu üniversitede okumak için elde etmiş olduğumuz imkanları en iyi şekilde değerlendirmenizi hepinizden hem rica ediyoruz hem de bu konuda gerekeni yapmanızı size tavsiye ediyoruz. Türkmenistan devletimiz Cumhurbaşkanımızın uyguladığı eğitim politikası gereğince yurt dışında gençlerimizin eğitim alması, onların vasıflı elemanlar olarak yetişmesi için büyük çaba harcetmekte, gayret göstermekte. Dolayısıyla bu yapılan çalışmalara cevap olarak hepinizin bugünkü imkanları en iyi şekilde değerlendirerek eğitiminizi, üniversiteyi, okulu en başarılı şekilde tamamlayıp bitirip ülkemize vasıflı elemanlar olarak dönmeni rica ediyoruz, arzu ediyoruz, temenni ediyoruz. Bu her şeyden önce bizim bütün öğrencilerimizin önüne çıkmaktadır. Buradaki amacımız eğitim amaçlı. Dolayısıyla bu amaç doğrultusunda en iyi şeyleri elde ederek aranan insanlar, gerekli insanlar olarak ülkemize dönmenizi temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Büyükelçimize konuşmalarından ötürü teşekkür ederiz. Değerli misafirler, konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Bünyamin Şahin'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Büyükelçim, dekanlarım, müdürlerim, kıymetli öğretim üyelerimiz, öğrencilerimiz, misafirlerimiz. Bugün Bağımsızlık Günü'nü kutladığımız Türkmenistan'ın programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Büyükelçimle aşağı yukarı 3-4 yıldır, 4 yıldır değil mi neredeyse birlikte bir hukukumuz var. Kendisi gerçekten hem Türkiye'de eğitim almış hem de Türkiye ile Türkmenistan arasındaki işbirliğini oluşturmak için çok büyük çaba sarf eden birisi. O sebeple Tokat'a ikinci kez teşriflerinden dolayı kendilerine tekrar teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli misafirlerimiz, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi 1992 yılında kurulmuş. Biz de 29 yıllık bir üniversiteyiz. Üniversitemizin toplam öğrenci sayısı 37 bin civarında. Ve son 3 yıl içerisinde uluslararası öğrenci sayısında ciddi bir artışa gittik. Bizim reel olarak, gerçek olarak kayıtlı öğrenci sayımız 150 falan civar, 150-200 civarındayken bugün itibariyle 3500 yabancı uyruklu öğrencimiz bulunuyor. Misafir öğrencimiz bulunuyor daha doğrusu. Biz her ne kadar yabancı uyruklu desek bile onları bizim misafirlerimiz olarak görüyoruz ve bu şekilde onları içimizde bizim bir evladımız gibi yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu 3500 civarındaki öğrencimizin yaklaşık 550 tanesi, bugün itibariyle 559 rakamını görüyorum. 559 tanesi kardeş ülke Türkmenistan'dan. Bu bizim açımızdan son derece kıymetli bir temas, son derece önem verdiğimiz bir rakam. Çünkü Türkiye'de Tokat'ta Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde eğitimlerini aldıktan sonra bu öğrencilerimizi ülkesini seven vatanperver birer bireyler olarak Türkmenistan'a göndermek bizim öncelikli hedefimiz. Üniversitemizde 52 farklı ülkeden öğrenci bulunuyor. Bütün öğrencilerimizde bizim hedeflediğimiz temel nitelik Vatansever olmaları. Hangi ülkeden geliyorsa gelsin, ülkesini seven gençler istiyoruz biz. Onlar ülkesini severse ülkesine yararlı olur. Ülkesine yararlı olan insanlar da aynı zamanda ikinci vatanları Türkiye'ye karşı bir sorumluluk hissi olacaktır. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Kendilerini her zaman kültürleriyle birlikte olacak şekilde eğitim almak üzere ülkemizde eğitiyoruz. Aynı zamanda sayısı belli rakamın üzerine ulaşanlara, öğrenci gruplarımıza ülkelere göre başkanlar temsili yapıyoruz. Uluslararası İlişkiler Ofisimiz bununla ilgileniyor ve bu öğrencilerimizin her türlü ihtiyaçlarını bir şekilde karşılamaya çalışıyoruz. Nitelik olarak ifade ettiğimiz gibi 550'den fazla Türkmen öğrencimiz bulunuyor. Bu rakam şu demek, bizim uluslararası öğrencilerimizin 3 büyük rakam var. 3 büyük ülkeden gelen öğrenciler ilk üçü oluşturuyor. <clears throat> Bunlar Suriye, Somali ve Türkmenistan. Dolayısıyla ilk üç büyük ülkeden birisi de Türkmenistan. Tabii Türkmenistan'ın hem bizimle olan yakın kardeşlik bağı var. Kıymetli Büyükelçim girişte gösterdi, Oğuzhan'ın heykelini gösterdi. Dedim bizim Oğuzhan mı? Evet dedi, biz Türkmenistan, Azerbaycan ve Türkiye Oğuz boyundanız. İşte diğerleri de Kıpçaklar ve hangileri hocam? Efendim? Evet. Şimdi biz buraya ilk geldiğimiz zaman üniversitede baktık, Türk Dünyası Araştırmaları Merkezimiz yok. Yani her üniversitede olması gereken bir merkez bu ve çok önem veriyoruz. Tabii bu merkezi kurabilmek için de bunun sorumluluğunu birisinin yüklenmesi gerekiyor. Yani bunu gönüllü birisinin yüklenmesi gerekiyor. Ömer Faruk Hocam da sağ olsun merkezin hazırlıklarını yaptı. YÖK'e gönderdik, onayını aldık. Hem de müdürlük koltuğunu almış oldun hocam. <laughs> Evet, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Buna hiçbir şey olmasa bile Ömer Faruk Hocam özellikle Türk dünyasına hizmet konusunda gerçekten canla başla mücadele veren birisi. En azından resmi bir yapıya kavuşturmuş olduk ve üniversitemizdeki Türk dünyası araştırmaları ile ilgili eksikliği hızlı bir şekilde gidermiş olduk. Sağ olsun müdürümüz de çok güzel hizmetlerle Türk dünyasına bizi hepinize teşekkür ediyorum. Hoş